Toplantı bir vesileyle oldu. Fazlaca fazlaca siyasete girmeyeceğiz. Daha çok böyle bu son günlerde gündeme gelen Esnaf platformuyla Sayın Abdullah Çilenger'le tesadüfen benim bir yerde buluşmamla başlayan bir tartışmanın içine girildi. Sadece bu konuyu değerlendireceğim. Ama tabii konuyu değerlendirirken de sohbet anlamında yapalım. Biraz da bayağı epeyden bir böyle toplu konuşmadık. Hem sohbet ederiz hem kahvaltı ederiz diye düşündüm. Siyaset yavaş yavaş yeniden ısınıyor. Siyasetçilerle gazeteciler her ne kadar atışsalar da tartışsalar da polemikler de olsa ayrılmaz ikili gibi devam ediyoruz. Şimdi üzüldüğüm bir nokta var. Ben Göynük'te tesadüfen Abdullah Çilenger, Mehmet Ali Kızılkaya, Kadir Batu, bir iki arkadaş daha var şimdi hepsini hatırlayamıyorum. Kahveye arabadan indiğimde onlar kahvede oturuyorlardı. Shopping konusu çıktı. Her zamanki olduğu gibi. Arkasından da Kemer 1'e geldi iş. Hiçbir şey yokken dedim ki ben yani Kemer 1'de benim bir iptalim var. Bu iptalimi yok sayamazsınız. Ben bu işte mücadele ettim. Hem de seçim dönemimde mücadele ettim. Millet oyla uğraşırken, oyla çalışırken biz bu işle uğraştık dedim. Ama Kızılkaya dedi, yok dedi başkanım benim imzam var burada dedi. Bizim elimizde bir evrağımız var dedi. Senin imzanla, bak dikkat edin, senin imzanla bir evrağımız var. Talebi sen yapmışsın, bakanlık reddetmiş dedi. Ben hiçbir şey düşünmedim. Böyle bir imza varsa ben adaylıktan çekilirim dedim. Tık. Ondan sonra bir basın toplantısı oldu. Sağ olsun arkadaşlarımızdan kimi yerden tokat geldi, kimi yerden bayramı görmeden Arife'den bitirdik. Bir şeyler bir şeyler yazıldı ama bana hiç kimse bir şey sormadı. Hiçbir basın mensubu arkadaşım sorup da böyle bir açıklama yapıldı. Senin bu konuda bilgin nedir? Gidip belediyeye de bir şey sorulduğuna çok inanmıyorum. Yani şimdi bizim yazışmalarımızın hepsi belediyede var. Kaybolma şansı da yok. Çünkü daha 5 yılı geri dolduruyor. Ondan sonra işte kimin belediyesi, onun belediyesi, bunun belediyesi, kim yazdı, yazdı, bu yazdı. Ben biraz bekledim. Hem araya bir bayram girdi. Bayram sırasında dedim bu işlerle uğraşmayalım, bayramlaşmayla uğraşalım istedik.
Ve bugüne geldik. Şimdi hala içinizde, yani siyasete dün başlamamış, 30 yıldır bu işin içinde olan bir insanın hiçbir şey bilmeden, hiçbir şey hatırlamadan bir anda pat diye böyle bir şey söyleyebileceğini tahmin eden arkadaşımız var mı? Veya bu yazının nereden çıkarılmış olduğuyla ilgili, nereden çıkmış olduğuyla ilgili araştırma yapan, köküne inen bir arkadaşımız var mı? Tahmin olan var mı? Ya ben de size sorayım, bu konuda bir tahmin olan var mı? Zannediyorum yok. Varsa da duymak isterim yani.
Başkanım, her şeyden önce bu tür olayların başkanlığın vesaire adaylığın bu iddialara bağlı olması zaten inandırıcı değil. Böyle şey olmaz.
Ama yapılan basın mensubu arkadaşlarımız tarafından yazılan yazılarda işte öyle görünmüyor yani. Bu işe birebir Hasan Şeker'in yazdığını kamuoyu bu yazılarla kabul etmiş gibi bir duruma geldi.
Kim yazdı peki abi öyle bir yazıyı başkanım?
Hiç kimse bunu tahmin edemiyor tabii.
Siz yazmadınız da vekil yazmış.
Bilemiyor da. Ama ben şunu isterim. Yani hem Abdullah Çilenger'den hem de siz basın mensubu arkadaşlarımdan acaba bir devlet kurumuna dilekçe veremeyecek biriniz var mı içinizde? Verebilirsiniz. Bugün bunu kaymakamlığa da verebilirsiniz, belediyeye de verebilirsiniz, İçişleri Bakanlığı'na da verebilirsiniz, Turizm Bakanlığı'na da verebilirsiniz. Dilekçeyi bırakın. Dilekçeyi bırakın. Yani site kurdu devlet baba, şikayetlerini bana bildir diye. Şimdi başka tahminler yapmanızı beklerdim. Onu da yapmadınız. Mustafa Köroğlu, ismen söylüyorum, ismen. Oteline gidip kahvaltı ettiğim 10 senedir dostum, arkadaşım olan Mustafa Köroğlu yolda bana selam vermiyor. Para alışverişim yok. Mülkiyet alışverişim yok. Mülk komşuluğum yok. Hiçbir şeyim yok. Ama bana selam vermiyor. Şimdi şeyden sonra, seçimden sonra Kemer 1'de tosun kesildi. Yeni seçilen başkan geldi. Davullar zurnalar çaldı. Yemekler yendi. Dana bana kesilmedi. Eti ben yemedim. Rakıyı ben içmedim. Bunlar neden oldu? Gene bir tahmin edeniniz yok. Bütün bu tahmin, yani bütün bunlara rağmen nasıl böyle hep birlikte bir saldırıya geçildi anlamış değilim. Elimde bir tek evrak eksik ama artık onu da bana aratmayın. Çünkü bulamadım. Bu zamanı biraz onun için bekledim. Ben Kemer 1'e hiçbir şekilde kendi imzamla bakanlığa talep yazısı yazmadım.
Bir. İmar planı tasdiklenmiş ve onaylanmış olarak önüme geldiği anda ekibi harekete geçirdim. Öncelikle bunu uzun uzun anlattığım esnaf arkadaşlarımız var. Onlar duymazdan geldiler. Öncelikle bunun genel İl Özel İdare Sekreterliğinden ve İl Turizm Müdürlüğü'nden kaldırttım. Çünkü bize gelen evrak 3 yere gelir. Bir belediye başkanına gelir, iki tane Antalya'ya gelir. Görür görmez hemen planları kasaya kilitlettim. Hemen şurada Liman Kafe'de Zafer Yaman'ı zamanın ilçe başkanını çağırdım. Abdurrahman Arıcı, ben ismen söylüyorum bak. Abdurrahman Arıcı milletvekilimiz vasıtasıyla Turizm Bakanımızdan randevu aldık. Turizm Bakanlığı'na gittik. Bu işin ne kadar yanlış olduğunu ben anlattım. Bu işin, bu planın iptal edilmesi gerektiğini ben anlattım. Ben plan askıya çıkarmadım. Ben şunu da yapabilirdim. Çağırdım mülk sahiplerini. Siz bu işi yaptırmışsınız nasıl olsa. Hadi bana destek verin, 24 saat çalışalım. Ben bunu seçimden sonra çıkarayım. Zaten seçime kalmış 3 ay. Bugün imar planları gelip asılmadan iniyor. Göreniniz var mı asıldığını? Bunu da yapabilirdim ama yapmadım. Bakanlığa gittik. Daire başkanı karşıma çağrıldı. Görüşmeler yapıldı. Ama plan iptal edilemedi. Yine plan iptal edilemedi. Bir hafta sonra veya 10 gün sonra, bunu tam hatırlamıyorum. Sayın Mehmet Ali Şahin'in makamına gittik. Gene Zafer Yaman yanımda. Zamanın Adalet Bakanı bir telefonla plan iptal edildi. Şimdi konunun en can alıcı yeri. Plana kim müracaat etti? Ya bunu siz bilmiyor musunuz? Yani bunu Abdullah Çilenger bilmiyor mu yani? Bunu Kemer Belediyesi'nde bilen birisi yok mu? Soramıyor musunuz? Yani sizin haricinizde başka bir yere müracaat edilebilir mi diye Kemer Belediyesi'ne bile sorma. Bizim duymuyor musunuz böyle bir şeyi? Ben bunu hiç anlayamıyorum.
Kemer Belediyesi saklıyor zaten. Planı dahi meclis üyeleri dahi göremediler.
Şimdi bu evrak iki tane evrak. Birisi arkadaşların gösterdiği böyle iptal edilen evrak. Bu önemli değil, bunu gördünüz.
Onun başvurusunu kim yaptı işte, önemli olan o.
Ha ben bekleyeceğim, söyleyeceğiz. Şimdi bunu orada gösterdiklerinde hiçbiriniz demediniz ki ya bu imza Hasan Şeker'in değil ki. Bu Hasan Şeker'in başvuru imzasını göstereceksiniz.
Sizi temsil eden meclis üyesi sonuçta. Sizin meclis üyeniz değil mi?
Hayır. O da değil.
Ya
Hala aynı yerdesiniz. Değişme.
onların verdikleri bakanlığın direkt yazısı.
Zaten şimdi ben bunları söylesem de bir şeylerin değişmeyeceğini biliyorum. Ama bundan sonra nasıl isterseniz öyle yazabilirsiniz. Beni çok ilgilendirmiyor. Ben her şeyi tarihiyle, numarasıyla, sayısıyla veriyorum. Kültür ve Turizm Bakanlığı Yatırımlar İşletmeler Genel Müdürlüğü.
Sayı çok uzun. Sonra bunu alınca okursunuz. Konu plan değişikliği. Kemer Belediye Başkanlığı'na Kemer Antalya diyor. İlgi A. Mustafa Remzi Köroğlu imzalı 28.06.2007 tarihli dilekçe. Bir daha söylüyorum. Mustafa Remzi Köroğlu imzalı 28.06.2007 tarihli dilekçe.
Ha, Selim Anatoli'nin sahibi değil mi?
Evet. Mustafa Remzi Köroğlu imzalı 07.11.2008 tarihli dilekçe. Özgür Kent İmar İnşaat Limited Şirketi imzalı tarihsiz 2 adet dilekçe. Vatandaş imza tarih atmasını unutmuş. Onu bile yazmış buraya tarih olarak. Özgür Kent İmar onu okuduk. D. Nuri Özmen imzalı tarihsiz 2 adet dilekçe. Nuri Özmen denen arkadaşımız bu işleri takip eden, vatandaştan vekalet toplayıp müracaatlar yapan arkadaşımız. Bir kısmı da direkt kendisi müracaat etmiş. Bu parsel sahiplerinin tapularına baktığınızda Kemer 1, 2, 3 zaten altında yazmış. Şimdi diyor ki parsellerin koşulu tercih turizm alanı kullanımın ticaret alanına dönüştürülmesine ilişkin bakanlığımıza iletilen talep yazısında bakanlığımız tarafından imar planı 1/1000 hepsini birden koymuş. 19.11.2008 tarihli 7120 sayılı karar doğrultusunda 2604 sayılı Turizm Teşvik Yasası 7 maddesi göre planımız onaylanmıştır.
Bu başvurular 3 adı 124, 125, 126.
Bu başvurular yapılmış. Bu başvurular yapılmış. Plan onaylanmış. 25.278 sayılı resmi gazete yayınlanan kültür ve turizm koruma ve gelişme bölgelerinde turizm merkezlerinde imar planlarının hazırlanması ve onaylanmasına ilişkin yönetmelik 15 maddesinde yer alan bakanlıkça onaylanan planlar onay tarihinden itibaren bir ay valilik veya ilgili belediyenin duyuru alanlarında herkesin göreceği bir şekilde bir ay süreyle asılır. Askı belediyelerin ve idareler dairelerinin araçlarıyla halka duyurulur. Bu işlemlere ilişkin olarak düzenlenecek tutanaklar süresiz saklanır. Bakın hala size belediye bu evrağı verebilir. Benim imzam olan bakanlığa iptal yazısını yazan imzayı hala verebilir.
Hükmü uyarınca plana yapılan askı itirazlarının belediye meclis kararı almaksızın, dikkat edin, belediye meclis kararı almaksızın, bu yazıya buraya yazılmasına sebep olan insan benim. Kemer 1'de ikizler dediğiniz ticari sahanın belediye meclis kararını alıp bakanlığa gönderip iptal edin bu plan yanlıştır diyen Hasan Şeker'in meclisidir. Bu da belediyede var. Bunu da bulabilirsiniz. Bu kadar mücadele ederken çıkıp da böyle bir yalan dolanla terse dönmek gerçekten dokundu biraz. Belediye meclisi kararı alınmaksızın askı süresi bitiminden itibaren en geç bir hafta içerisinde bakanlığımıza gönderilmesini hususunu bilgilerinize gereğini rica ederim. Ali Ağbal, Bakan adına Genel Müdür Yardımcısı. Bilgi için Dağıtım Kemer Belediye Başkanı Kemer Antalya, bilgi için Antalya Valiliğine, İl Turizm Müdürlüğü, Antalya Valiliğine, İl Özel İdaresi Genel Sekreterliğine. Yani benim dışımda iki tane yere daha gidiyor. Buradan da ben bu evrakları saklattırdım. Çünkü niye saklattırdığımı da söyleyeyim size. O zaman daha çok anlayacaksınız. Bu kadar mücadele sonra böyle bir şey nasıl Hasan Şeker yaralamış diye. Siz o planı astığınızda herhangi bir fotoğraf makinesi, cep telefonunuza o askıdaki planı çekip idare mahkemeye gittiğiniz zaman bu planı bir de Allah'ın kulu iptal edemez. Cumhurbaşkanı bile iptal edemez. İmar bilmeyenlere duyurulur. Öğrensinler. Asmadan şeye çıkarmayı. Şimdi iptal yazısına geliyoruz. Şimdi bunu gördünüz. Size gösterdiler. Size de verdiler. Gazetelerde bastınız. Ne diyor başta? Konu plan değişikliği iptali. İlgi Kemer Belediye Başkanlığı'nın, lütfen dikkat çekin. Kemer Belediye Başkanlığı'nın 09.01.2009 tarih ve 20-195 sayılı yazısı iptal edilmeden önce Kemer Belediye Başkanı Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bir yazı göndermiş. Bu yazıyı alamadım. Belediye zaten bana vermez. Bakanlıktan almaya çalıştım. Son aşamada genel müdürün önüne geldi ama oradan geriye döndü gene. Hiçbiriniz bunu okumadınız mı yani? Bu Kemer Belediyesi'nden bir yazı yazılmış bakanlığa. Git Kemer Belediyesi'ne. De ki kardeşim 2009 sayılı 20-195 sayılı bakanlığa yazdığın yazıyı bana ver. Benim imzam duruyor orada. Güney Antalya turizm sınırları içinde şu ada parsellerin A koşulu tercihli dönüştürülmesi kapsamında 24 Ekim tarihli bakanlığımızca onaylanan 1/5000 Kemer Nazım İmar Planları değişikliği 1/1000 ölçekli Kemer uygulama plan değişikliğine ilişkin olarak ilgi yazıyla bakanlığımıza iletilmiştir. Biz iletmişiz. İptal edin diye. 24.12.2008 tarihinde bakanlığımızca onaylanan 1/5000 Nazım İmar Planı değişikliği, 1/1000 ölçekli Kemer uygulama imar planı değişikliği ilgi yazı esas alınarak Kemer Belediye Başkanlığı'nın ilgi yazısı esas alınarak bakanlığımızca değerlendirilmiş olup bu kapsamda bakanlığımızın Plan ve İnceleme Değerlendirme Kurulu'nun 12.01.2009 tarih 73-03 sayılı kararı doğrultusunda 4957 bölü 2634 sayılı Turizm Teşvik Kanunu 7 maddesi uyarınca söz konusu plan değişikliği iptal edilerek konunun Kemer yerleşimine ilişkin hazırlanacak bütüncül planlarda kapsamda değerlendirilmesi uygun bulunmuştur.
Başkanım, hani filmlerde durun siz kardeşsiniz olayı var ya.
Bitireyim mi? Bitireyim bir dakika.
Hı?
İptal edilen söz konusu plan değişikliğinin bakanlığımıza iade edilmek hususunu bilgilerinize ve gereğine rica ederim. 3 tane kuruma göndermiş. Bu yazıyı geriye gönderin diye biz de planları geriye gönderdik. Şimdi adaylıktan çekil benim için çok önemli değil. Boş verin yani. Kemer, Hasan Şeker'i de biliyor. Hasan Şeker de Kemer'i biliyor. Tabii benim bu durumda Sayın Abdullah Çilenger'e adaylıktan çekil, şuradan çekil, buradan çekilecek deme şansına sahip değilim. Çünkü bir adaylığı yok. Esnaf platformu seçilmiş bir dernek değil, ne bileyim kurum değil, nedir bilmiyorum. Esnaf platformu 3-5 kişi çıktı. Ve bu beyanda esnaf düşmanıymış gibi Hasan Şeker lanse edilmeye çalışıldı. Ben o yıl belediye başkanlığı yaptım. Esnafla hangi gerginliği yaşadığımı veya yaşamadığımı sizler benden çok daha iyi biliyorsunuz. Şu anda da esnafın yönetimde ne yaşadığını sizler daha iyi biliyorsunuz. Ben hiçbir zaman için esnaf düşmanı olmadım. Ben esnafın hep yanında oldum. Portik alanlarda, toplantı, her şey, ben esnaf toplantı, ben halk günleri yaptım. Esnaf geldi, derdini anlattı. Sonra sonra bitti, gelmez oldu. Aylarca gene biz beklememize devam ettik. Ben esnaf karşıtı bir insanmışım gibi sanki esnafın şu anda çektiklerini lütfen caddeye çıkıp bir dinleyin yani. Bir de sorun ki Hasan Şeker 10 yılda size ne yaptı? Ne uygulamalar yaptık da nasıl böyle esnaf karşı karşıya? Benim esnafa bir derdim yok. Bugün ben sokağa çıkıp tek başıma her istediğim yerde gezebiliyorum. Herkese merhaba diyebiliyorum. Herkese görüşüp konuşabiliyorum. Şimdi benim Abdullah Çilenger'den bir ricam var.
Bir yerlerden çekilsin falan demiyorum. Şöyle ben manşetten bir özür yazısı bekliyorum. Bir özür bekliyorum. Bunlara istinaden bir özür bekliyorum ve onların biliyorum yönetimle arası iyidir. Şu benim çektiğim faksı da bir çıkarsınlar, verirsinler bize. Belediye yönetime de sesleniyorum. Kemer 1'de İkizler'de orayla ilgili aldığım meclis kararı da belediyede duruyor. Benim elimde yok. Bunları almak hiçbir zaman için aklıma gelmedi. İktidardayken esasında bunları alıp birer fotokopi olarak bir yere yüklense olabilirmiş yani. Bu da tabii tecrübe meselesi zamanında böyle önemli şeyler alınıp bir yere yüklenebilirmiş. Şimdi gitsen yok diyorlar. Ben mahkeme evrakı alamıyorum. Mahkeme evrakını alamıyorum belediyeden. Ancak mahkeme yazar da isterse ondan sonra gidiyor evrak. Sonra bunun yanına bir bodrum yazısı eklendi. O bodrum yazısı gibi 10 tane 20 tane yazı vardır belediyede. Nasıl buraya müracaat etmiş vatandaş, devlet değerlendirmiş, bunu reddedebilirdi, kabul etmiş. O zaman reddetseydi de bize red olarak yazıyordu. Ayrıca shopping çok kullanılıyor. 10 kere söyledim, son bir sefer daha söylüyorum. Bundan sonra da bu konuya zaten hayatta girmek istemiyorum. Ben şimdi AK Parti'nin aday adayıyım. Adaylık belli olmadan böyle bir basın toplantısı da yapmayı düşünmüyordum. Çok da zaman kalmadı. Eğer adaylıklar nasip olursa geniş basın toplantıları da yaparız. Gene konuşuruz, gene bir aradayız. Ama shoppinglerle ilgili ve diğer imar planlarıyla, değişikliklerle ilgili çok sansasyonlar oluyor. Bu bina kimin zamanında yapıldı? Bu bina kimin zamanında yapıldı? Bu bina kimin zamanında yapıldı? Arkadaşlar, bir, yıllardır söylüyoruz, imar planlarında, turizm alanlarında belediye başkanlarının yetkisi yok. Hiçbir belediye başkanımızın yetkisi yok. Sadece belediye başkanı eğer plan değişikliği ise meclise sokup Ankara'ya gönderir. Plan tadilatı ise kendi imzasıyla veya vekil imzasıyla Ankara'ya gönderir. Bunu vermek de Ankara'nın elinde, iptal etmek de. Meclisin hepsi evet dese iptal edebilir. Meclisin hepsi hayır dese kabul edebilir. Bunu yaşadık. Defalarca da yaşadık. Şimdi Kemer 2'de, Kemer 3'te olan zamanında verilen ticaretin son zamanda bu tür alışverişlere uygun binalar yapılmasıyla başladı. Şimdi burası otel sahası. Bu binayı yıktık. Belediye başkanı benim, Tosun Muammer. Arkadan sıra sıra geliyoruz. Ne verecek buraya? İmarda ne var? Plan, otel verecek. Kemer 1'de, Kemer 2'de ne var? Ticari saha. Ticari saha verecek. Aslanbucak'ta ne var? Konut. Konut verecek. Önemli olan imar planını vermemek ticarete zamanında. Eğer şu imar planı önlenmemiş olsaydı Kemer 1'de en az 200-300 tane yeni dükkan Kemer'e katılıyordu. Bunu ben önledim. Bunu Hasan Şeker önledi. Bunu kesinlikle kimseye malzeme ettirmem, kullandırtmam. Bunu ben mücadelesini verdim ve size orada bir şey eksik kaldı. Ben yazıyı 9 Ocak'ta yazmışım. Bakanlık 20 Ocak'ta bana dönmüş.
Ya bakın zamana bak. Ocak'ta bu iş. Mart'ta seçim var. Ocak'ta ben imar planına uğraşıyorum. Benim ne derdime Kemer düşünecek olsam ben seçim kaybetmişim, kaybedebilirim ama şurada Kemer kazandı. Burada kazanan Kemer. Ben kaybettim ama Kemer kazandı. Ben niye siyaset yapıyorum? Kemer kazansın diye siyaset yapıyorum. Şimdi o gün Abdullah Çilenge'ye de sitem ettim. Basında da bu şeyler yazdı. Ya Kemer 3'te Aslanbucak'a döndüğüm bölgede bir tane yeni ticari saha yaratıldı. Hiç kimseden ses yok be kardeşim ya. İnanamıyorum ya. Ben esnaf olsam yürür derim belediyeye. Önce temsilcimi gönderirim. Sayın Başkan, sayın üyeler siz ne yapıyorsunuz? Orada bir bina var sağ tarafta benim zamanımda yapıldı. Serhat Hacı'nın da sattı. 15, böyle tarif edeyim size. 15, 15, 3 kat. Tuttu meclis bunu. Şimdi ana yolun Aslanbucak bir üst kısmında verilen tadilatlarda biz sorumluyuz. Meclis sorumlu. Öbür Turizm Bakanlığı yolun altıyla ilgili. Tuttular bunu. 3 tane 15'i böyle 45 yaptılar. Burada bina 3 kat. Burada bina tek kat yere yayıldı. 3 tane Migros yapılır oraya. Ve onun devamı var. O cadde üstüne böyle gidiyor. Arkaya doğru da böyle gidiyor. Esnaf arkadaşlarımız buna hiç ses çıkarmadılar. Baktık sonradan ortaya bir platform çıktı. Şimdi dediğim gibi bir kez daha tekrar ediyorum. Ben bu işin dünyada ve ahirette hesabını vermeye hazırım. Hiçbir en ufak söylenen sözlerle ilgili en ufak bir ilgim ve alakam yok. Ve Sayın Abdullah Çilengir'den ciddi ciddi bir özür bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sorularınız varsa siyasete gitmeden kısa kısa cevaplar verebilirim. Ama partimizin şu andaki durumu, gösterilen gösterge 20'si 25'i gibi Kasım'ın adaylık açıklamaları. Adaylık açıklamaları kesinleştiğinde inşallah tekrar oturup tekrar sohbet ederiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Kemer 1 ile ilgili bir soru soracağım başkanım.
Sor.
Kemer 1'de ilk ticari saha ikizler yapımı öncesi var mı?
Bir Emin Gül'ün orası var ama onu hatırlamıyorum nereden. O da bakanlıktan geldi. Bir Emin Gül'ün orası var.
İyi hatırlayın ama. Yani böyle hatırlamıyorum demek de olmuyor.
Hayır. Ya şimdi bak bunu birebir göz...
Şimdi bak konu Kemer 1, sen birilerini yalancılıkla itham ediyorsun yani.
Bu yalan değil mi?
Bütün gazetecilerin haberi abarttığını zannediyorsun ama siz yaptığınız işi bilmiyorsunuz önce.
Hayır ben...
Kemer, İkizler Yapı Ankara'dan şeyi imar planını alırken Emin Gül'ün yaptığı çarşıyı emsal gösterip aldı. Yani ticari sahayı orada siz yarattınız.
Şimdi.
Yani Hasan Bey bir de böyle bakalım olaya.
Tamam. Tamam, biz şimdi Emin Gül'ün orası nereden gelmiş? Bu da onun evraklarını soralım belediyeye, arayalım bulalım.
Tamam bulalım, bulalım, bulalım.
Biz bak, biz yanlışımız varsa yanlışını da kabul eden bir insanız. Ama şurada da Abdullah Çilengir'den bir özür bekliyorum. Haksız mıyım?
Ben o konuda bir şey söyleyeceğim.
Haksız mıyım? Evet.
Kısmi yanlış olarak.
Sizin gösterdiğinizle onların verdiği ayrı olaylar.
Ben bilemem.
Bakın, onların verdiği belge 2007 tarihli 9 Ağustos 2007. Burada bahsedilen, sizin okuduğunuzda hiç alakası olmayan 187-446 numaralı belediyenin yazısından bahsediyor. İlgi. Burada 124, 125 ve 126 adalardaki bazı parsellerin ticariye çevrilmesi talebi uygun görülmüyor. Ama aynı şeyin sizin okuduğunuz 24 Aralık 2008 tarihli red yazısında Mustafa Remzi Köroğlu'ların vesairelerin dilekçesi doğru. O okuduğunuz gibi. Sizin
Bunu elinizde varmış demek ki.
bende vardı tabii.
Niye basmadınız?
Bekliyorum sizin açıklamanızı.
<laughs> Burası sonu gelmez.
Yani sizin iptal ettirdiğiniz bu doğru. Yani Geridonya'dan hemen sonraki adadan başlayıp bizim Selahattin Çarşısı'na kadar olan 3 tane adanın 124, 125, 126 numaralı adalardaki parsellerin ticariye çevrilmesine siz karşı çıktınız ve bunun olmamasını sağladınız.
Sağladınız.
O belge bende yok. Bende şey var, başvuru belgesi var. Ama burada esnafların, esnaf platformunun sözünü ettiği şey bu değil. Bu sizin açıklamanız gereken onların ileri sürdüğü Ağustos 2007 yazısının kaynağının ne olduğu. Yani orada bakanlıktan kimin imar tadilatı veya ticari istediğini.
Bakın. Bakın 2007 mi bu? Mustafa Remzi Bak dur.
Onlar 2007. Tamam, doğru.
Mustafa Remzi Köroğlu 2007 mi?
Evet.
Altında Mustafa Remzi Köroğlu bir daha kaç yazıyor?
Evet.
2008 yazıyor.
Evet.
Mustafa Remzi Köroğlu oraya dilekçeyi vermiş 2007 sayısı yılında.
Aha.
Doğru mu?
Evet.
2008'de bir daha vermiş. Aynı adam niye iki sefer dilekçe veriyor ki? Acaba o dilekçe bakanlıkta bekledi bekledi de sonradan bu için dilekçeyi tazeleyin demiş olabilirler mi?
Efendim, adamın 6.
Yani bunu ben bilebilir miyim yani bakanlıkta?
ayda verdiği şey 9. ayda belediyenin yazısına red yazısı var 9 Ağustos'ta. Bu kadar çabuk bitmez bu iş.
Şimdi nasıl bittiğini mi inceleyelim? Size diyorum ki bakın açık açık Mehmet Ali Şahin.
Esnafların söylediği şeyle ben size demin hani durun siz kardeşsiniz derler ya şeyde hani filmlerde falan hani nikah masasında.
Şimdi Kemal Bey başka var mı?
Şimdi ben sizin onların verdiğiyle sizin sunduğunuz belgenin farklı belgeler olduğunu, bu yüzden de kimsenin kimseden özür borçlu olmadığını söylemeye çalışıyorum.
Şimdi tamam. Tamam peki de.
Hı hı.
Peki böyle olduğunu kabul edelim.
Şimdi belediyenin yazdığı bir yazı var mı?
Bir yazı var, o meçhul.
Tamam. Şuradan belediyeye çıkıyorsunuz. Belediye şurada iki adım ileride. Giriyorsunuz belediyeye, fen işlerine. Belediyenin şu tarihteki Ankara'ya, Turizm Bakanlığı'na yazdığı yazının bir fotokopisini istiyorsunuz. Bunu dilekçeye de başvurabilirsiniz. Bu gayet doğal. Hakkınız, beni başvurdurmayın. Yani bunu başvuran ben olmayayım artık. Yani bu kadar şey olmasın. Bakın. Ha şimdi Tosun'un dediği zaten öncelerinde itiraz edecek gücü bile kimse bulamıyordu kendinde. Bu zaman içinde gelişmiş şeyler. Kültür Turizm Bakanlığı burada ne derse o oluru. Ta biz şeyden başladık. Neydi bayanın adı? Mevhibe Can'da bilmem kimlerden başladık. Milletin burada Turizm Bakanlığı dediğin zaman millet titriyordu. Yani o gün bu olmuş da bugün şu olmuş. Evet, ticari sahanın çok olduğunu her birimiz kabul ediyoruz ve bunu da çok olduğunu kabul düşünerekten iptal ettiren tek belediye başkanı benim. Şunu da söylüyorum size. Yani ben niye iptal ettireyim ki? O seçim dönemine girmişim. Ocak ayında bir sürü şey var, otel var. Ya daire başkanına söylediğim direkt şudur beyler bakın. Arkadaşım, sayın başkanım, burada otel yapabiliyorsun. Konut yapabiliyorsun. Bir de ticareti koyuyoruz. Bir parselde 3 tane imara bize nasıl